Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diye niyet ediyorum. İnşallah öyle de oldu diyorum. Beni soracak olursanız hamdü senalar olsun, şükürler olsun ki gayet iyiyim. Sağlığım, sıhhatim, keyfim yerinde. Evet canım gönül dostlarım. Bugün sizler için biraz böyle bir günlük gecikmeyle de olsa 4 Ağustos 10 Ağustos haftasının hem genel hem eril dişil etkileri için paylaşım yapmak için sizlerle birlikte buradayım. Evet, biraz yoğun bir zaman dilimi geçiriyorum. Şükürler olsun, hamdü senalar olsun. O yüzden dolayı da biraz ufak tefek gecikmelerimiz oldu. Artık affola. Şimdi 4 Ağustos 10 Ağustos haftasına merhaba derken bakalım genel etkilerde benim biricik YouTube ailemi, canım gönül dostlarımı, canım gönüldaşlarımı bakalım neler bekliyor. Şöyle kolektifime niyet alıyorum ve hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Sizler de ben kartlarımı seçerken odaklanın, rezone olun. Tabii ki bizim mottomuz neydi? Önce can, sonra canan. Önce bir kendinizi niyet alın. Eğer ki aklınızda, kalbinizde, niyetinizde olan herhangi birisi varsa onu da niyetinize dahil edebilirsiniz. Eşiniz, ex eşiniz, partneriniz ya da işte kim varsa, oğlunuz, kızınız, yani aklınıza kimi niyetinize alıyorsanız o kişiyi de niyetinize dahil edebilirsiniz. Bu haftanın etkilerinde o da neler yaşayacak diyerek. Tabii ki bu açılımların bütüne ve kolektife niyet edilen açılımlar, genel açılımlar olduğunu unutmayın lütfen. Eğer ki daha bireysel, daha kendinize ait mesajlar istiyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından Whatsap iletişim hattımdan randevu talebinde bulunabilirsiniz bireysel danışmanlık için. Ve ayrıca yorumlarınıza, beğenilerinize, süper teşekkürlere çok teşekkür ediyorum. Hype puanlamasını yapmayı unutmayın. Hype'yi yaparken tabii ki bizde Theta Healing his yüklemesi var. Bir niyet ve bir dilekle Hype puanlamasını yapıyorsunuz. Yani Hype'ye tıklıyorsunuz. Hype'yi tıklarken de hemen yorumların ilk başında zaten şöyle yorumlar kısmını kaydırdığınızda Hype'yi görürsünüz.
Orada Hype'yi tıklarken de herhangi bir niyet ve dileğinizle Makbuş ablanın yapmış olduğu Theta Healing his yüklemesini aldım, kabul ettim. Ben de şu dilekle ve niyetle Hype puanlamamı veriyorum diyerek siz de bu enerjinin içinde yerinizi alabilirsiniz. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın hatırlatmasıyla. Ayrıca videolarımı sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Instagram kanalımıza takip etmeyi unutmayın diyerek hemen bakalım 4 Ağustos 10 Ağustos'ta benim canım gönül dostlarımı neler bekliyormuş bir bakalım. Şimdi canım gönüldaşlarım, bakın sevgili YouTube ailem, bu haftaya ilk etapta maddi ve manevi, özellikle maddiyatla ve iş hayatıyla ilgili bağlantılı endişeleri olanlar var ise bu haftaya evet bu enerjilerde başlayabilirsiniz ama hafta sonuna doğru özellikle hem maddi anlamda hem de manevi anlamda endişelerinizin yavaş yavaş azalmaya başladığını göreceksiniz. Yani burada ilk etapta hatta çalışmayan gönüldaşlarım için de söyleyeyim bunu. İşte elinizden bir para çıkışı olabilir, endişe yapabilirsiniz. Eyvah işte ben bunu nasıl telafi edeceğim, nasıl toparlayacağım diyebilirsiniz. Ama ve lakin bu haftanın sonuna kadar elinize geçecek peyderpey bir kazançla rahatlayabilirsiniz. Çalışan gönüldaşlarım için de özellikle iş hayatıyla ve kariyeriyle ilgili bazı endişeleri var ise de bu endişelerle başlasalar bile haftaya, haftanın sonuna kadar bu endişelerden artık arınacağınız 1-4-10 Ağustos aralığı sizleri bekliyor. Evet. Çünkü zaferle taçlanacak bir hafta. Bu hafta kafanızı çok karıştıracak. Özellikle konuşmalar, dedikodular, iletişimin çok yoğun olacağı, belki de asparagas haberler havada uçuşabilir. Özellikle arkanızdan dönen işler, sizden habersiz kim ne yapmış, sizin arkanızdan kim ne konuşmuş, ne dolaplar, ne oyunlar dönmüşse bir şekilde belki de kendiliğinden karşınıza gelebilir. Ama burada şöyle bir şey yapın. Olayları ve insanları akışa bırakın. Hiç olaylara ne dahil olun ne müdahil olun. Çünkü haftanın sonuna kadar kim doğru, kim yanlış, kim eğri, kim düzgün. Yani bunların hepsinin ortaya çıkacağı bir süreç var. Sadece burada size düşen, eğer sizinle ilgili böyle bir gündem söz konusu olur ise sakin kaldığınızda bunun içinden böyle haklı ve zafer kazanmış olarak çıkacaksınız. Ve düşüncelerinizde değişkenlik yaşayıp hayatınızda, etrafınızda olan işte iş arkadaşınız olur, okul arkadaşınız olur, akrabanız olur ya da sosyal çevrenizden biri ya da birilerinin göründüğü ya da düşündüğünüz gibi olmadığını fark edip hayatınızdan biri ya da birilerini bu hafta çıkartma kararı alabilirsiniz ya da çıkartabilirsiniz. Devlet kapısı ya da resmi yerlerle bağlantılı işleriniz var ise Ertelemeler olabilir, gecikmeler olabilir ama sakın bu size panik yapmasın. Çünkü sonuçta yine sizin istediğiniz gibi ilerleyecek. Sizin burada dikkat etmeniz gereken resmi evrak ve belgelere çok dikkat edin. Yazışmalara ve konuşmalara çok dikkat edin. Bu hem resmiyetle bağlantılı hem de özel hayatınızla da bağlantılı. Yani Ali'nin mesajını Veli'ye, Ayşe'nin mesajını Fatma'ya atmayın. Dikkatli olun. Çünkü biraz böyle kafalar dağınık, düşünceler bulanık olabilir ve tabii ki anlaşma yapmak isteyenler iş ya da kariyerle ilgili olabilir, etrafınızdaki kişilerle ilgili olabilir. Anlaşamayabilirsiniz, ortak noktada buluşamayabilirsiniz. Hatta şöyle düşünebilirsiniz. İşte anlatıyorum anlatıyorum beni kimse anlamıyor. Yani yanlış anlayabilirsiniz, yanlış anlaşılabilirsiniz. Burada biraz ifadeyle ilgili problemler gündeminizde olabilir. Bu yüzden dolayı da kendinizi de çok yormayın. Siz anlatın, söyleyin. Benim bildiğim doğru budur, gerçek budur, şöyledir, böyledir deyin. Ondan sonra da kenara çekilin. Beklemede kalın. Çünkü beklemede kaldığınızda eğer ki siz doğruysanız zaten özellikle yakın bir zaman dilimi içerisinde, hani bu haftanın sonuna kadar olmasa bile yakın bir zaman dilimi içerisinde bazı gerçeklerle de yüzleşeceksiniz. Yani rahatlayacaksınız. Hani sizin doğruluğunuz ki doğruysanız mutlaka tescillenecek, öyle söyleyelim. Evet, ilişkilere geldiğiniz zaman da bakın ilişkiyle ilgili kayıplarınız olmuş olabilir yakın bir zaman dilimi içerisinde ama aklınızdaki kadın ama aklınızdaki erkekle ilgili bu hafta içerisinde çok fazla mahkeme yapabilirsiniz, kararsızlık yaşayabilirsiniz. Özellikle onunla ilgili duyacağınız bazı şeyler biraz sizi sıkıntıya sokabilir. Ama ve lakin bak bu duyacağınız şeyler, hani bu hafta bayağı böyle bir asparagas haberlerinin havada uçuşacağı bir haftaya benziyor gördüğüm kadarıyla. Buna ilişkileri de dahil etmek lazım demek ki. Ama ve lakin bakın etrafınızda size karşı ikiyüzlü davranan ya da bu söylemleri çarpıtarak getiren kişi ya da kişilerin varlığını fark ettikten sonra özellikle aklınızdaki kişiyle ilgili sürpriz mutluluklara hazır olun. Evet, şimdi hemen bu haftanın bir olumlama mesajını da alalım bakalım. Ondan sonra da hemen eril ve dişil enerjiyi konuşturalım. Bakalım bu haftanın olumlaması ne dermiş? Evet arkadaşlar, bu hafta bağımlılıklardan kurtuluyoruz. Bağımlı olduğunuz bir alışkanlığınız vardır. Bağımlı olduğunuz bir takıntı yaptığınız kişi vardır, arkadaş vardır, akraba vardır ya da bir başka bir şey vardır.
Ama burada diyoruz ki bu hafta bağımlılıklarımı sevgiyle bırakıyorum. Her halimle tam ve bütünüm diyoruz arkadaşlar ve bu haftanın enerjisi de budur. Ve bu hafta ne yapıyoruz? Bu olumlamayı arzu ediyorsanız yorumlara yazarak mühürlüyorsunuz. Evet, hadi bakalım 4-10 Ağustos haftası için şöyle bir eril enerji ve dişil enerjiyi alıyoruz. Bakalım eril ve dişil için neler mümkün, neler olacak bir bakalım. Bu hafta şöyle bir eril enerjiler geçti içimden. İlk etapta bir eril enerjileri çekesim geldi. Bakalım kolektif enerjim için niyetimi aldım. Sizler de odaklanın. Aklınızdaki kişiyi niyetinize alın. Hemen dişil kolektifim, benim minnoş kelebeklerim, bakalım bu hafta sizde hangi enerjiler mevcutmuş bir bakalım. Evet, bu hafta ah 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 benim minnoş kelebeklerim gerçekten çok kafanızı karıştıracak mevzular var. Uzak durun, uzak durun. Bakalım şöyle bunları kapalı alalım. Şöyle eril enerjim içinde. Şimdi hazır mısınız? Bakalım şöyle alalım. Evet. Şimdi sevgili dişil enerjiler, yani benim minnoş kelebeklerim. Bak bu hafta eril enerjilerle ilgili neler yaşayacaksınız? Şimdi hazır olun bakalım, beni dinleyin. Şimdi uzun zamandır soğukluk ve mesafe yaşıyorsanız, aranızda şehir ülke mesafesi var ise ya da ortak noktada buluşamıyorsanız ya da bir anlaşmazlık yaşıyorsanız, evet bu hafta artık karanlıktan sonra doğan güneşin, aydınlığın hazırlıklarına başlayın. Özellikle uzun zamandır sizi yoran, bezdiren, bıktıran bir eril enerji etkisi içerisindeyseniz eğer, o eril enerjiyle ilgili ikilemlerde kaldığınız, yorulduğunuz, bezdiğiniz, bıktığınız noktalardan arınmaya başlıyorsunuz. Özellikle yine bakın biz Ağustos ayındayız. 8'li bir rakam ve biz 4 Ağustos 10 Ağustos haftasını işliyoruz ve 8'li bir zaman dilimi içerisinde aklınızda ve kalbinizde niyet ettiğiniz eril enerjinin bir şekilde sizin yanınızda ya da arkanızda olduğunu hissedeceksiniz. Ya bir varlığıyla ya bir hareketiyle ya bir konuşmasıyla sizi son derece rahatlatacak ve ferahlatacak bir gündeminiz olacak eril enerjiyle ilgili.
Ayrıca canım gönül dostlarım, bakın bu hafta sevmediğiniz, katlanmak zorunda olduğunuz, hani böyle içten içe hissettiğiniz, işte kıskançtır, fesattır, haindir diye düşündüğünüz ama mecburen görmek zorunda ya da muhatap olmak zorunda kaldığınız bir kız ya da bir kadın enerjisine çok dikkat edin. Çünkü neden? İşte az önce söylediğim gibi size karşı ikiyüzlü tavırlarla, asparagas haberlerle, sizin kafanızı karıştıracak bir şekilde ya da geçmişten gelen bazı konuşmalar ya da gündemlerle eril enerjiyle ilgili kafanızı karıştırabilir, sizi sıkıcı durumlarda bırakabilir ki en çok burada kafanızda belirlediğiniz ve ertelediğiniz ne varsa bunlarla ilgili sizi böyle bir fişekleyebilir. Sakın böyle bir amiyane tabirle, affınıza sığınarak söylüyorum, gaza gelmeyin. Sakın aklınızı, kalbinizi, mantığınızı dinleyerek doğru zamanda doğru hareket etmeniz çok önemli. Yine bu hafta eril enerjiyle ilgili aile bağı olan, akraba bağı olan, can bağı ya da gönül bağı olan kişi ya da kişilerle ilgili de duyacağınız ya da alacağınız bazı mesajlar gündeminizde olabilir. Bu biraz hani sizi aşağı çekebilir, biraz stres yapabilirsiniz ama hiç merak etmeyin. Her halükarda eril enerjiyle ilgili bolluk, bereket, verim sizden yana. Yani eril enerjinin duyguları, eril enerjinin evet benim hayatımdaki verimli ve bereketli insan sensin dediği kısım sizden yana. Evet, hadi bakalım şöyle bir mesajınıza. Şimdi dişil enerjiler der ki bu hafta ben her şeyi geride bırakıp sil baştan bu aşkı en güzel şekilde yaşamaya hazırım. Yeter ki sen de hazır ol enerjisinde olacak ki zaten eril enerjiler alın buyurun aşıklar kartıyla geldi. Yani Makbuş ablanız ne der? Aşk geldiği zaman bizde akan sular durur. Evet, bir aşk enerjisinde çok güzel çünkü neden? Eril enerjiler bak bu hafta özellikle altılı bir tarih veriyorum size. Yine 4-10 Ağustos aralığını işlediğimiz için ayın 6'sı olabilir, altılı bir saat dilimi olabilir. Sizin ve ilişkinizle ilgili arkanızdan dönenler, konuşulanlar ya da sizden habersiz çevrilen işler her ne ise bunlarla ilgili bir şeyleri öğrendiği ya da öğreneceği için Size o kadar net, emin ve kararlı bir hamleyle gelecek ki bak, çünkü eril enerjiler gerçekten bu hafta duyduklarından ve öğrendiklerinden sonra ciddi anlamda mutsuz olabilir. Çünkü özellikle diyor ki aşk hayatımla ilgili, seninle ilgili diyor eril enerji sana. Bak canım gönül dostum diyor ki ben diyor hep mutsuz oldum. Hep mücadele ve savaş verdim. Düzensiz ilişkiler içerisinde kaldım ve ben her şeye rağmen seni sevmeme, aşık olmama, değer vermeme rağmen ne yaptım? Yanlışlar yaptım. İşte şimdi bunların farkına vardım ve kararlı ve emin bir şekilde doğruluk ve dürüstlük enerjisinde yeni bir başlangıç yapmak adına sana ya da ayrı, dargın, kırgın ya da küskünseniz hala aklımın, kalbimin sende olduğunu ispat edebilmek adına bu hafta sana bir hamlem var der iken burada bir aile kartı geldi yine. Bakın çok ilginç. Hem dişil enerjide aile kartı geldi, hem eril enerjide aile kartı geldi. Yani burada demek ki ailelerle bağlantılı, işte anne, baba, kardeşler olduğu gibi çoluğu çocuğu olabilir ya da aile gibi gördüğü kişi ya da kişiler olabilir. Bunlarla bağlantılı bazı böyle engeller ya da her iki taraf içinde bazı sorunlar da bu haftanın gündemini meşgul edebilir benden söylemesi. Ve der ki ay bu kadar güzel olur arkadaşlar, bakın işte yine birbiriyle son derece anlamlı iki konuşturma kartı. Eril enerjide der ki sana geldiğim vakit beni reddetmenden korkuyorum. Beni sensiz bırakma sevgilim diyor. Evet canım gönül dostlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Evet. Canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. Her birine arama geldi. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. İnşallah sesim gitmemiştir. Evet canım gönül dostlarım, 4-10 Ağustos haftasının her birinize öncelikle sağlık, huzur, mutluluk, tabii ki bereket ve dolu dolu aşk ve sevgi getirmesine niyet ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.